Edebiyat Burada kanalından herkese merhaba. Okuryazar programında yeniden birlikteyiz. Epeyce bir ara vermiş olduk değil mi Namık Somel?
Ee, evet, yoğun tempo içerisinde öyle oldu. Ee, ama bu arayı da boş geçirmedik tabii ki.
Kanalımızda farklı formatta programları da yine e, izleyicilerimiz takip edebiliyorlar.
Dolu dolu geldik.
E, bugün ne yapacağız programda?
Şimdi uzun zamandır hazırladığımız bir e, format var. E, geçtiğimiz günlerde e, Trabzon'da e, çok güzel bir fuar gerçekleşti. Beşinci e, kitap fuarı. Senin de çok e, büyük katkıların oldu. Tabii e, bu fuar e, dolayısıyla Trabzon'a gelen, kitaplarını imzalayan, söyleşi yapan birçok e, yazarımız oldu. Bunlarla özel e, programlar da çektiniz. E, bunlar zaman zaman yayınlanacak. Ben e, fuarda imzalattığım kitaplardan yola çıkarak bazılarını okudum, bazılarını henüz okumadım. E, bir e, fuar programı e, yapmak istiyorum.
Bir anlamda e, Namık Bey alışveriş listesini bizimle paylaşacak. E, sosyal medyada çok sıklıkla görüyoruz. E, okuma listelerini paylaşıyor e, takipçileriyle e, genelde e, kitap severler. Bakalım neler almış Namık Somel.
Evet. E, fuara ilk gittiğim cuma günü sevgili Serkan'ın Uyur Gezer e, Bir Gölge, ismini yanlış okumayalım, e, adlı kitabını almıştım. E, bu kitabı okudum, bütün öyküleri baştan sona. Yine her zamanki gibi o e, lirik havasıyla e, mesajlarını arkaya ustaca e, izleyen öyküleri okudum. Kendisine de söyledim, burada programda da söyleyeyim. E, artık böyle e, bazı öyküler bitmesin, daha uzun olsun e, beklentim var. İşte o yakında giden tren e, öyküsüyle başlıyor e, kitap. Öykü devam etsin e, istedim. E, çok güzeldi. E, bunu okudum tamamen. E, ikincisi yine aynı e, gün e, Fırat Caner'in Deccal İncisi. Bu kitabı okumaya devam ediyorum.
Deccal İncil'i e, Heymola Yayınları arasından çıkan bir kitaptı. Bir anlatı söyleti kitabı. Fırat e, Caner daha önce e, şiir ödülü kazanmış bir şair. Cevdet Kudret şiir ödülünü kazanmıştı. Farklı türde eserler veren çok çalışkan bir yazar. Deccal İncil'ini ilk okuyan kişilerden biri de benim galiba. E, kitap yayınlandıktan sonra da bir kez daha e, okuma fırsatı buldum. Dosya halinde okumuştum.
Şöyle tutalım.
E, çarpıcı, e, farklı teknikler e, kullanarak oluşturduğu e, bir dünya var Fırat Caner'in. Okunmalı diyorum, ben de tavsiye ediyorum.
Evet, değil mi? Çok dolu dolu böyle e, fikir jimnastiği yaptıran bir e, kitap. E, pazartesi günü e, Sevgili İnci Aral e, vardı. Onunla da siz özel bir e, söyleşi gerçekleştirdiniz. E, kanalımızda bizim programımız yayınlandığında yayına girmiş e, olacak. Onun henüz okuyamadığım e, Sevgili adlı kitabı var. E, ve benim de önümüzdeki aylardaki okuma listemde Yılmaz e, Güney'in,
Güney'in e, yaşam öyküsünden yola çıkarak e, yazılmış e, çarpıcı bir kitap.
evet.
Yılmaz Güney'i farklı yönleriyle tanıma e, şansını yakalıyoruz. Özellikle e, benim kuşak ve benden sonraki kuşaklar Yılmaz Güney'i çok iyi tanımıyorlar. E, biz daha çok hani yasaklı olduğu döneme e, denk geldiğimiz için filmlerini ekranlarda görememiştik. E, Yılmaz Güney ile ilgili çok kapsamlı e, bir e, ne diyeyim inceleme, okuma yapma, yapmamızı da sağlayacak İnci Aral'ın Sevgili isimli kitabı Kırmızı Kedi yayınlarından çıktı. Ben de söyleyeyim bari aldıklarımı.
Tabii.
E, Melike İnci'nin e, Örümcek Ağında Çırpınma isimli öykü kitabı, ilk öykü kitabı. Melike İnci daha önce üç roman yayınlamıştı. O Anda isimli e, romanı çok sevildi. Herkes Kırılır isimli e, romanı yayınlanmıştı geçtiğimiz yıl ve Aşk Sıraya Girmez isimli bir romanı da var. Daha çok diğer kitaplarında diyalogların ön plana çıktığı metinler kaleme almıştı. Özel bir okuru var Melike İnci'nin. Örümcek Ağında Çırpınma isimli öykü kitabındaysa farklı kadın karakterlerini görüyoruz. Yani bu kadınlar zengin de olabilir, fakir de olabilir. Toplumun farklı kesimlerinden kadınların hikayelerini konu etmiş. Bir çırpıda okuyacağınız öyküler. Bir diğer önereceğim kitap Orçun Ünal'ın Bu Ben Değilim isimli Everest Yayınlarından çıkan ikinci kitabı. İlk kitabı yayınlandığı dönemde Orçun Ünal'ın geleceğe kalacak yazarlar arasında gösteriliyordu. Bu kitabında da Orçun Ünal kendi yazarlık serüveninde bir tık yukarı çıkmayı başarmış. Çok çarpıcı okumalar yapan bir yazar. Bunu yazdığı metinlere de yansıttığı için e, kitabı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Osman Hamdi ile ilgili, Osman Hamdi'yi karaktere, karakteri haline getirdiği hikayeleri e, bu kitapta ön plana çıktı. E, Orçun Ünal'ın bu kitabını da tavsiye ediyorum.
Evet, e, fuardaki diğer bir yazarımız e, Gamze Güller'di. Gamze Güller'in geçen sene içerisinde e, öykülerini birleştirdiği bir kitabı çıktı. E, en çok e, onu sevdiğimde onun e, son derece güzel e, bir e, romanı. E, bunlar hakkında da uzun uzun söyleştik kendisiyle. Özellikle e, mekan ve eşyaların duygularının anlatıldığı çok e, güzel bir kitaptır. Daha önce e, blogumda da yorumlamıştım e, bu kitabı.
Gamze Güller'in mimar olduğunu da söylemekte fayda var. E, mekanlar, e, kentsel dönüşüm romanının odak noktası, onu da özellikle belirtmek gerekiyor.
Evet.
Öykülerine de aynı şekilde yansımış durumda. Evet, ben e, fuar kitaplarımı yine tanıtmaya devam ediyorum. E, fuarın iki önemli yazar e, konuğu da Güray Süngü ve e, Aykut Ertuğrul'du. E, birlikte söyleşi yaptılar. Senin moderatörlüğünde çok güzel bir söyleşiydi. E, Güray Süngü'nün daha önceden Düş Kesiği adlı romanını okumuştum ve çok beğenmiştim. E, değişik e, denemeler yapan, e, oldukça yetenekli, farklı bir e, yazarımız. E, Aykut Ertuğrul'un da Güray Süngü ile birlikte yaptığı Korkut Ata Ne Söyledi adlı e, kitap çok ilgimi çekti. E, özellikle kitabın yazılış e, amacı hoştu. E, bizim artık yok olan mitlerimiz e, ve anlatı bazında kalan hikayelerimizden yola çıkarak her yazar e, bir e, hikaye yazmış. E, oldukça güzel. Yeni başladım. E, Korkut Ata ile ilgili hikayeyi okudum. E, fuardan topladım. Önemli kitaplardan biriydi bu.
Aykut Ertuğrul ve Güray Süngü dergicilikten gelen iki isim. Bu anlamda da e, dergi meraklıların yakından tanıdıkları e, başarılı isimler. Güray Süngü hem romanları hem öyküleriyle ödüller kazanmış bir yazar. Aykut Ertuğrul da e, öykü kitabıyla, kitaplarıyla daha önce e, ödül kazanmış isimlerden birisi. E, okumanızı öneriyoruz. Yeni çıkan kitaplardan birinden bahsedeyim. Soner Sert'in e, Duvar isimli ilk öykü kitabı. Bir ülkenin tarihi ayrı ayrı herkesin tarihi olur diyor Soner Sert. E, aynı zamanda bir sinemacı olduğunun altını da çizelim. Çektiği kısa filmlerle e, farklı hikayeleri beyaz perdeye taşıyan Soner Sert'in öykülerini seveceğinizi düşünüyorum. İthaki etiketiyle geçtiğimiz günlerde okuruna ulaşmış bu kitapta yine benim bugünlerdeki okuma listemde yer alıyor.
Evet, e, fuarın en ilginç oturumlarından biri sevgili e, Fuat Sevimay ve e, sevgili Yiğit Yavuz'un birlikte e, yaptığı söyleşilerdi. E, Fuat Sevimay özellikle son zamanlarda yaptığı Ulysses çevirileriyle e, çok kendinden söz etti ve şu anda e, fuarda aldığımız bilgi tamamen bütün e, eserlerini e, James Joyce'un e, Türkçe'ye çevirdiği yönünde. Aynı zamanda kendi kitapları da var. Anarşik e, ve Kapalı Çarşı. Kendisi de bir kapalı çarşı e, çocuğu olduğu için e, bu kitabı ona özellikle imzalattım ve e, okumak e, için e, sıramda bekliyor.
Ben hemen Fuat Sevimay ile ilgili bir şey söyleyeyim. Tabii hani ben Fuat Sevimay'ı ilk, ilk kitabı yayınlandığından beri takip ediyorum. Arkadaşlığımız da var. E, Fuat Sevimay Kapalı Çarşı e, Romanı ile ilgili konuşurken bir süre o kapalı çarşıda bulunduğundan bahsetmişti.
Evet.
Fuardaki bir diğer konuğumuz Güray Süngü de uzun bir süre kapalı çarşıda çalışmış bir isim. E, hemen hemen aynı dönemlerde çalışmış bu iki isim de e, kapalı çarşıyı hikayelerinde, metinlerinde konu etmesi bakımından ilginçti. E, okuma yaparken biraz da böyle düşünmek lazım. Farklı dönemlerde ya da aynı dönemlerde bulunduğunuz mekanlardan başka insanlar da geçiyor ve onlar edebiyatın, sinemanın konusu olabiliyor.
Hiç karşılaşmışlar mı? Sorabildin mi o soruyu?
Sordum, birbirlerini oradan tanımıyorlar. Yani mutlaka karşılaşmışlardır ama birbirlerine dikkat etmemişlerdir.
Evet. Evet, e, diğer çevirmen e, konumuz geçen yıl Kitap Oburu programını birlikte e, yaptığımız sevgili Yiğit Yavuz'du. O da Nabokov ve Jack London e, çevirileriyle e, çok e, ünlü. Şu anda da iş kültürden yeni çevirileri çıkıyor. E, Bana Göre Hayatın Anlamı adlı e, Jack London e, çevirisini bana hediye etti kendisi. Teşekkür ediyorum.
İmge Yayınlarından çıkan bir çeviriydi bu.
İmge Yayınlarından. Onu da e, okuma listeme almış bulunuyorum.
Jack London'ın e, Beyaz Dişi biliyorsunuz efsanedir. Nabokov ise yine edebiyatın üst sıralarında duran bir isimdir. İki ismi de çok başarılı e, çevirileriyle Türkçeyi kazandırdı. Bu anlamda Yiğit Yavuz'un diğer çevirilerini de okumanızı öneriyoruz.
Evet, özellikle Solgun Ateş değil mi? Yani hemen hemen Ecebi, e, dünya edebiyatının zirvesinde sayılan e, bir kitap ve çok başarılı bir metin.
Evet, benim okuma listeme aldığım bir diğer kitap Necmiye Alpay'ın Dil Meseleleri Uygulama Üzerine yazılarını e, topladığı kitabı Metis Yayınlarından çıktı. Dil üzerine yaptığı çalışmalarla kendisini uzun yıllardan beri takip ediyoruz. Ee, geçtiğimiz yıl e, çeşitli politik meseleler sebebiyle biliyorsunuz bir dönemini hapishanede geçirmek zorunda kalmıştı. E, dil e, meseleleri Necmiye Alp, e, Alpay'ın e, Türk Edebiyatı'na, Türk diline en büyük katkısı olsa gerek diyorum e, ve okumanızı öneriyorum Metis Yayınlarından.
Evet. E, fuardaki e, yine önemli yazar konuklardan biri İsmail Güzelsoy'du. E, İsmail Güzelsoy'u daha önce ben okumadım. E, kendisine de sordum nereden başlayalım diye. Özellikle bu e, fenli sihirlerden sen bir tanesini okudun zannediyorum. E, Hatırla'yı okumuştun.
Hatırlayı okumuştum, üzerine de konuşmuştum.
Hatırla, Değmez ve Gölge Fenli Sihirler e, üçlemesi. Şeyi sordum ona, hangi sırayla okuyalım diye. E, sırası hiç önemli değil dedi. Üçünü farklı okuyabilirsiniz ama üçünü okuduğunuz zaman üçü bir noktada birleşiyor e, dedi. Ben bu kitaba başladım e, ve İsmail Güzelsoy'un e, Diline, e, kurgusuna, hayal gücüne hayran kaldım. Çok büyük bir keyifle gidiyor.
Evet.
Bitince mutlaka daha detaylı konuşacağım bu kitap hakkında.
Kanalımızda biliyorsunuz İsmail Güzelsoy'la yaptığımız kapsamlı bir söyleşi var. Onu da yine izleyebilirsiniz. Edebiyat Burada kanalında Okuryazar programında e, kitap önerileri yapıyoruz. E, Trabzon Kitap Fuarı'nda Namık Bey'in edindiği kitapları da öğreniyoruz böylelikle. Bir diğer kitabı Ahmet Büke'nin Çiğdem Külahı isimli kitabı.
Evet, e, Ahmet Büke e, çok severek okuduğum bir e, öykücü. Öykülerini çok e, beğeniyorum. E, bu fuar e, vesilesiyle onunla da e, tanışmak, e, Trabzon'un tarihi dokusunda birlikte çay içmek e, şansına sahip oldum. Daha önceden e, İzmir Postası'nın Adamları ve Ekmek ve Zeytin'i okumuştum. E, İzmir e, Postası'nın e, Adamları e, İzmir'de çok sıcak öyküler, kendi hayatından da esintiler olan e, öykülerdi. Ekmek ve Zeytin'de daha dinamik ve farklı öyküler var. Öykülerini birbirine bağlayarak e, bir kombinasyon oluşturuyor. E, çok e, güzel lezzeti var. Zaten kendisini ben öykücüyüm e, ve bu işle uğraşmak istiyorum diye tanımlıyor. Bu fuar e, sayesinde bir de e, Çiğdem Külahı'nı imzalattım ve okuma e, portföyümde sıraya koyduğum kitaplardan biri oldu.
Ahmet Büke'yi okuduğunuz zaman o Ege'nin şirin küçük kasabalarını, ilçesini, ilçelerini daha yakından tanıma ve görme ihtiyacı da hissedeceksiniz. Çok e, sevimli ve e, çok güzel anlatan bir yazar sanırım. E, Ege denilince ilerleyen yıllarda Ahmet Büke'nin ismi çok daha net şekilde anılacak. Benim e, size önereceğim bir diğer kitap e, Eyüp Tosun'un ilk öykü kitabı Kör Islık. Kendisi e, Everest Yayınları'nda editörlük yapıyor. Bu kitabı ise Tefrika Yayınları arasından çıktı. E, Eyüp Tosun'u e, dergici olarak da Öykülem'den takip ediyorum. Çeşitli e, dergilerde yazdıklarını da ilgili okuyordum. Bu kitabını da e, çıkar çıkmaz edindim. Kitabın ilk öyküsü Biraz Hüzünlenir Misiniz Lütfen isimli öykü. E, kitabın ruhunu yansıtan bir öykü. E, kısaca bahsetmek gerekirse bu öyküden, hikayenin karakteri Paşa, sekiz çocuklu bir ailenin e, tek erkek çocuğu. bin dokuz yüz yılında Ankara Nallıhan'da doğan bu çocuk bin dokuz yüz on dörtte e, on dört yaş ve üzeri bütün Kişiler tutuklanıp sürgüne gönderiliyor ve sürgünden bir şekilde geri döndüğünde ise e, bir Ermeni fotoğrafçının yanında e, bu sanatı öğreniyor. Geçen yıllar boyunca ailesini de arıyor bir bakıma e, ama ailesini bulamıyor. Kendi kültürel, ailesel, dilsel fotoğraflarından mahrum kalmış bir insanın başkalarının fotoğraflarını çekerek kaybettiklerine dair teselli bul- bulma çabasını bu öyküyü okurken e, hissediyoruz gerçekten. Eyüp Tosun'un ilk öykü kitabının son olmayacağını biliyoruz. Çünkü e, çıkar çıkmaz e, sosyal medyada çok sıklıkla karşımıza çıkan kitaplardan biri oldu. Farklı bir e, öykü dünyası olduğunu söyleyebilirim. Dili kullanma biçimi vesaire belki sizi zorlayabilir. E, ama hani bir öyküyü zaten bir kez değil birden fazla kez e, okumak gerektiğini düşünen biri olarak Eyüp Tosun'un öykülerine şans vermenizi tavsiye ediyorum.
Evet, ben de şans verip okumak istiyorum. Heves uyandırdı. Şimdi e, tabii fuardaki e, bütün kitapları anlatmamız zor oluyor. Ben son olarak iki e, kitaptan söz etmek istiyorum. E, fuarda tanıştığım iki isimden biri Nermin Yıldırım oldu. Nermin Yıldırım, e, Dokunmadan e, adlı romanıyla özellikle geçen yıl kendinden çok söz ettirdi. Hala da söz ettirmeye devam ediyor. Söyleşisi de son derece ilginçti. E, yurt dışında yaz, ya, yaz, yaşayan bu yazarımız özellikle evet, e, özellikle Türk yazarlarının ya da işte e, bizim coğrafyamızdaki ülke yazarlarının e, kitaplarını e, Avrupa ülkelerinde pazarlarken ne tür zorluklar e, yaşadığına dair bize çok güzel bilgiler verdi.
İspanya'da yaşadığını söyleyelim.
E, bir yazarı tanımak, e, onun kitaplarını okurken e, farklı keşiflere e, sizi sürüklüyor. O açıdan henüz e, okumadığım kitabı da çok merakla e, sıraya koymuş e, durumdayım. E, Dokunmadan adlı kitap. Son olarak da Nihan Kaya'dan söz etmek istiyorum. Nihan Kaya da e, oldukça güzel bir söyleşiyle e, bizi etkiledi. E, özellikle e, değişik psikolojik e, yaklaşımı, sempatik e, davranışlarıyla e, ke- e, çok pozitif bir konuşmacı aynı zamanda. Kırgınlık adlı kitabı da Nihan Kaya'ya e, imzalattığım ve okuma sırama koyduğum kitap oldu. Bugünkü son tanıtım da bu olsun.
Evet, bu iki kitabı da okudum. Dokunmadan geçtiğimiz yıl okuduğum kitaplardan biriydi. E, hasta olduğunu öğrenen e, bir kadının e, geçmiş döneminde ilk yaptığı günahı hatırlamak ve kendini bağışlatmak üzere yaptığı yolculuğu anlatıyor.
Şöyle tutalım.
E, hoş, ilginç e, bir serüveni bizi sürüklüyor. Keyif aldım okurken.
E, diğer kitaplarını henüz okumamıştım. E, dokunmadan tavsiye edebileceğim bir kitap. Nihan Kaya'nın e, farklı kitaplarını okumuştum. Kırgınlık isimli kitabıyla ilgili de yine e, bu kanalda bir değerlendirme yapmıştım diye hatırlıyorum. Nihan Kaya'nın Kırgınlığı bir roman. E, öykü parçacıklarından oluşturulmuş bir roman ve çok çarpıcı. E, gelecek dönemlerde neler yazacağını e, merakla bekleyeceğimiz yazarlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Programımızın son bölümünde benim size bahsetmek istediğim Sevinç Çokum'un İskele Gazinosu isimli e, kitabı. Bu bir anlatı kitabı. E, İstanbul'da yaşamını e, sürdürmüş bir isim Sevinç Çokum. E, romanlar, öyküler yazmış. yetmişli yıllarda kitaplarını yayınlamaya başlamış, dergicilik yapmış. Çok üretken, çok çalışkan bir isim. Hemen hemen her yıl bir kitabını raflarda görmemiz mümkün. Sevinç Çokum'un İstanbul'un farklı sokaklarını, tarihi yerlerini, kişilerini anlattığı İskele Gazinosu okurken heves ve heyecan uyandırıyor. Tabii ki geçmiş özlemini de daha yoğun şekilde hissetmenize neden oluyor. E, Kapı Yayınlarından çıkan bu kitabı da sizler için öneriyorum. Programımızın sonuna geldik. E, bu hafta biraz e, okuma listesi yaptık farkındaysanız. Fuardan neler aldığından bahsetti e, Namık Somel.
Evet.
E, ben de bugünlerde okuduğum ve okumayı planladığım kitaplardan bahsettim. E, gelecek programda yeniden birlikte olmak üzere programımızı noktalıyoruz. Ben Serkan Türk.
Ben Namık Somel.
E, tekrar görüşmek üzere. Hepinize güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.